Kimse zeval getiremezdi.
Ben ne yapıyorsam önce karım için yapıyorum. Ondan sonra yavrum. Hatırla bunları ha. Bak bak bak, bu hareketleri unutma, hatırla.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Sonra böyle mercimek doğunca babayı unutmak yok ha.
Vallahi duydum ki böyle hamilelikte kısa süreli bir hafıza kaybı yaşanabiliyormuş. Artık o araya denk gelmezse ben unutmam, sen merak etme. Bakacağız.
Ha ben merak etmeyeyim. Peki. Onu unutabilecek misin? Ha?
<laughs>
Ha?
Yapma yapma ne olursun yapma. Asma yüzünü hadi. Bak iyiyim ben. Yavrumuz da iyi. O rüyaları da unutacağım söz. Şimdi böyle endişeliyim ya. Ondan oluyor.
Reyhan. Bir daha dinleyelim.
Hadi aç.
Mercimeğimin sesi gelsin.
Nasıl güzel değil mi? İçimde bir hayat var. Aslında iki hayat. Biri evladım, biri de ben. İkimizin hayatının sesi bu.
Ama sadece senin hayatının sesi değil. Benim de alarmım olacak bu ses. Telefonumun zil sesi olacak. Arabada da çalacağım. <laughs> Sabah, akşam her yerde ben bu sesi dinleyeceğim.
Hatta şey yapalım, götürelim belediyenin hoparlöründen verelim, bütün Midyat dinlesin.
Bak vallahi güzel fikirmiş ha.
Ya azıcık deli ama tatlı bir babam var, ne yapalım?
Bu dünyanın en güzel şarkısı değil de ne? Şarkının adı da belli. Mercimeğin kalbi. Duygulanmak yok diyene bak.
Sen kendine bak. Yasak dediysek öyle her zaman değil ağlamak.
Ah, Fıratlar geldi sanki ha? Aga.
Zeynep, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun Reyhan.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Çok iyi gördüm seni.
İyiyim, iyiyim. Çok şükür bebeğim de iyi.
Ben de sizi arayacaktım nerede kaldınız diye.
Ya derken gelecektik de bunu bulmak öyle kolay olmadı.
O ne?
Bu senin yüzünü güldürecek bir şey. Sürpriz işte ya.
İyi hadi içeri gelin de neymiş bakalım sürpriz. Ya Miran şuna bak.
Bakıyorum, bakıyorum. Ya bu nedir ya?
İnce gösteren ayna.
Vallahi incecik gösteriyor gerçekten.
Ya Miran'la telefonda konuştuk dedi. Reyhan iyi, bir sıkıntı yok. Dedi biraz kilolarını problem ediyor böyle aynanın karşısına geçip. Dedim ayna bozuktur.
Yani sen telefonda Fırat'a benim kilolarımı mı anlatıyorsun Miran? Aşk olsun sana. Neyse ben size diyecek bir şey bulamıyorum çünkü sizin deliliğiniz bu Midyat'ın sınırlarını falan aştı.
Aşmış, aşmış.
Ama yine de sağ olun. Çünkü ben bu aynanın karşısında sabah akşam yemek yerim.
Ya siz nereden buldunuz bunu? Midyat'ın ortasında.
Mardin'deki Luna Parkçıyı delirtti.
Ben mi delirttim? O beni delirtti.
Tabii tabii, o yüzden yaka silkip kovdu bizi aynayla.
Sen öyle san. Tam pansiyon oda kaptı herif.
Bak sen.
Allah korkulur sizden. Gel Zeynep gel.
Ha? Şapkanı da taktın. Tamam, tam istediğin gibi işte Reyhan bak.
Geçme dalga Miran. Bak haydi orada Fırat'la muhabbet etsen. Zeynep sen kalmadın aynada.
Evet, sığamadık.
İncecik. Boyu da uzatıyor.
Aga, iyi ki varsın. Sağ olasın. Senin gibi bir kardeşim olduğu için çok şanslıyım.
Ben de kardeşim.
Fırat.
Miran. Şimdi değil kardeşim. Şimdi değil.
Aga. Bak öyle bizim derdimize boğulup kendi derdini ertelemek yok. Ben ne zaman dersen buradayım biliyorsun.
Benim zaten gelip konuşabileceğim tek kişi sensin. Gelip sana anlatacağım, kime anlatacağım? Ama benim biraz sindirmem lazım.
Haklısın. Ama Esma'na ne yaptıysa sen için yapmış. Biliyorum zor. Ama sevdiklerinin yanındayken kıymetini bilmek lazım. Ama hayat bu. Öyle neyi ne zaman kaybedeceğini bilemiyor insan.
Sen ne zaman konuşacaksın?
Ah, dur be.
Nasıl konuşacağımı buldum da. Evet, ne yapıyoruz?
Madem Reyyan'ın yüzünü güldürmeye geldik, eğlenceli bir şeyler yapalım.
Eğlenceli. Ne yapsak ki?
Sessiz sinemaya ne dersiniz?
Ne? <laughs> Reyyan. Tam Miran ağalık işler bunlar değil mi? Sessiz sinema.
Ne?
Çok sever.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.